Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda çatlamadan, kırılmadan sarılabilen elmalı rulo pasta yapıyorum. Pratik bir şekilde hazırlanan yumuşacık keki lezzetli elmalı iç harcıyla favoriniz olacak bu nefis pastanın tarifine geçiyorum. Hepinize iyi seyirler dilerim. Elmalı rulo pastamın yapımına öncelikle elmalı iç harcını hazırlayarak başlıyorum. Tarifimde 5 tane orta büyüklükte elma kullanıyorum. Güzelce yıkadığım elmaların kabuklarını soyarak hazırlıyorum. Kabuklarını soyduğum elmaları rendenin iri gözüyle rendeliyorum. Bu pastamızı hazırlarken öncelikle iç harcını hazırlayıp tepsiye yayarak soğutacağız. Kek hamurunu üzerine yaydığımız zaman hamuru pişirmemesi için harcın güzelce soğumuş olması gerekiyor. Elmaların tamamını rendeleyerek hazırladıktan sonra uygun bir tencereye alıyorum. Üzerine 1 su bardağı toz şeker ekliyorum. Şeker miktarını damak tadınıza ve elmanın tatlılık durumuna göre ayarlayabilirsiniz. Tarifimi hazırlarken 200 mililitrelik su bardağı kullanıyorum. Karıştırarak ocağa alıyorum. Dibine tutmaması için öncelikle elmalar suyunu salana kadar düşük ısıda pişiriyorum. Şeker eriyip elmalar suyunu saldıktan sonra ocağın ısısını yükselterek pişiriyorum. Elmalar suyunu salıp çekene kadar arada bir karıştırarak pişirmeye devam ediyorum. Bu tür elmalı tarifleri hazırlarken elmanın suyunu iyice çektirmeye dikkat etmeliyiz. Özellikle elmalı kurabiye hazırlarken kurabiyelerinizin yumuşamaması için bu püf noktasına dikkat etmenizi tavsiye ederim. Elmalar suyunu çektikten sonra 1 çay kaşığı tarçın ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi tamamen suyunu çekerek güzel bir şekilde piştiler. 1 çay bardağı dişe gelecek şekilde kırılmış ceviz kırığı ilave ediyorum. Ceviz pastamıza lezzet katıyor ama istemezseniz eklemeyebilirsiniz. Güzelce karıştırıp ocaktan alıyorum. Artık elmalı harcımız hazır. Elmalı harcımızı hiç bekletmeden yağlı kağıt serdiğim büyük boy fırın tepsisine alıyorum. Kaşığın tersiyle yayarak düzeltiyorum. Elmalı harcı tepsinin her tarafına eşit kalınlıkta olacak şekilde yaymaya özen gösteriyorum.
Harcımı düzgünce yaydıktan sonra tepsiyi bir kenara alarak kek harcımı hazırlamaya geçiyorum. Karıştırma kabına 3 tane yumurtayı alıyorum. Üzerine 250 mililitrelik bardak ile 1 bardak toz şeker ekliyorum. Mikserin yüksek devrinde çırpıyorum. Keklerimizi hazırlarken güzel sonuç alabilmek için bütün malzemelerin oda ısısında bekletilmiş olması önemli. Şeker eriyip yumurtalar beyazlaşıp köpürene kadar çırpmaya devam ediyorum. Güzelce çırptıktan sonra 1 su bardağı süt ilave edip kısa süreli çırpıyorum. Bu çırpma işlemini yaparken yumurtaları söndürmemeye özen göstermeliyiz. Kekimizden daha güzel sonuç alabilmek için katı malzemeleri eleyerek ekliyorum. Bu şekilde un havalandığı ve içerisinde topak kalmadığı için daha güzel bir kıvam elde ediyoruz. Öncelikle 1 su bardağı un, 1 paket vanilya ve 1 paket kabartma tozunu kek harcıma ekliyorum. Yumurtanın büyüklüğüne ve unun kalitesine göre alacağı un miktarı farklılık gösterebilir. Bu tarifimi hazırlarken 2,5 su bardağı un kullandım. Sizlerin de kekinizin kıvamını kontrol ettikten sonra unu kontrollü bir şekilde eklemenizi tavsiye ederim. Mikserin düşük ayarında çırparak katı malzemeleri de harcıma yediriyorum. Bu aşamada çok fazla ve yüksek devirde mikser kullanarak yumurtaları söndürmemeliyiz. Söylediğim gibi kekinizin kıvamını kontrol ederek un ilavesi yapabilirsiniz. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızla bana destek olursanız sevinirim. Sizlerin beğeni ve yorumları benim için çok değerli. Yapmış olduğunuz beğeni ve yorumlar sayesinde tariflerimin daha fazla kitleye ulaşmasını sağlayabilirsiniz. İlginiz ve desteğiniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Kekimizin kıvamı tam da bu şekilde olmalı. Hazır olan kek harcımı şimdi tepsideki soğumuş olan elmaların üzerine alıyorum. Elmaların üzerini kaplayacak şekilde güzelce yayılmasını sağlıyorum. Bu arada fırınımı 180 derecede alt üst ayarda ısıtarak hazırladım. Spatula ile güzelce yaydıktan sonra eşit bir şekilde dağılabilmesi için birkaç kez hafifçe tezgaha vurarak fırına gönderiyorum.
Kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Pişen elmalı pastayı fırından aldıktan sonra üzerine yağlı kağıt kapatıp ters çevirerek tepsiden alıyorum. Elmalı harcın üzerindeki yağlı kağıdı dikkatli bir şekilde çıkartıyorum. Yağlı kağıttan da destek alarak gevşek olmayacak şekilde rulo sarıyorum. Dilimledikten sonra aralarında açıklık kalmaması için rulo sararken gevşek sarmamaya özen göstermeliyiz. Böylelikle dilimler çok daha güzel gözükecektir. Yağlı kağıda sardığım elmalı rulo pastayı soğuyana kadar dinlendiriyorum. Soğuduktan sonra artık dilimleyerek servis için hazırlayabilirsiniz. Soğuyan elmalı rulo pastanın üzerine pudra şekeri eleyerek dilimliyorum. Yapımı pratik, çok da bereketli bir pasta oldu. Yumuşacık keki ve lezzetli elmalı harcıyla kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi sararken asla bir kırılma, çatlama da olmadı. Sizleri bu nefis elmalı rulo pastanın görüntüleriyle baş başa bırakırken bir tarifimin daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalımla ilk defa bu tarifle karşılaşıyorsanız abone olarak bana destek olursanız sevinirim. Yeni tariflerimden anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videonun altındaki açıklamalar bölümüne ekliyor olacağım. Tarifimi yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yepyeni ve farklı tariflerde görüşmek üzere. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.